Arkadaşlar merhaba. Herkesin üzerinde hemfikir olduğu şöyle bir bilgi var biliyorsunuz. Yumurta iyi kolesterolü, yani iyi kolesterol diye söylenen H D L'yi yükseltir diye. Bakın yumurta e, total kolesterolü ya da kötü kolesterol diye bilinen L D L'yi yükseltir mi? Bu başka videonun konusu. Biz burada yumurta H D L'yi, yani iyi kolesterol denen H D L'yi yükseltir mi? Buna yanıt arayacağız. Buna yanıt ararken önce tek kelimeyle hemen buna cevap verelim. Evet, yükseltir. Peki bunun bizim için anlamı nedir? Bize yararı nedir? İşte bunu gelin birlikte inceleyelim. Evet, konumuz bir kez daha yumurta. Neden? Çünkü takipçilerimizden şöyle mesajlar alıyoruz. Yumurta yediğimde L D L yükseliyor. Ama H D L de yükseliyor ki bu L D L'yi telafi ediyor. Şimdi bu görüşün ne kadar zayıf, ne kadar hatalı bir görüş olduğunu H D L beni korur mu acaba videomuzda anlatmıştık aslında. Şiddetle tavsiye ederim bu videoyu e, tekrar izlemeyenlerin izlemesini. Peki e, burada biz e, pirimiz, üstadımız fonksiyonel tıbbın Mark Hyman'a bakalım. Mark Hyman linkini üstte verdiğim Facebook sayfasında coconut oil, yani Hindistan cevizi hakkındaki gerçekler diye anlatırken bir hastasından coconut oil, yani Hindistan cevizi e, bol kullanan bir hastasının tetkiklerinin şu şekilde değiştiğini anlatıyor. Total C, total kolesterolü üç yüz olan bir hastam vardı. H D L'si yüz yirmi yedi. Maşallah. Yani total kolesterolünde maşallah. H D L'sine de, H D L kolesterolünde de maşallah. yüz yirmi yedi. Total H D L oranı düşük. Yani her şey harikaydı. Riski çok düşüktü. Aynen böyle söylüyor. Total bölü H D L oranı düşüktü. Yani her şey harikaydı. Riski çok düşüktü. Bakın şimdi bu konuda bir görüş alalım arkadaşlar. Bir video izleyelim. Ben şimdi size onu tercüme edeceğim. Bakın birisi, her kimse artık, bakın ne diyor.
Ratios. Don't use the ratios, period.
Oranlar. Trigliserit H D L oranından bahsediyor burada. Don't use the ratios, period. Oranları kullanmayın. Nokta diyor.
That, that fact that I was telling you about the H D L cholesterol being no more protective. So think about it, if you use the ratio, the ratio basically is flawed.
Ne dedi? Yani H D L denen şeyin koruyuculuğu diye bir şeyin olmadığı anlaşılmış olduğu için total H D L, bunu böyle bir oran zaten hatalıdır, sakattır diyor. Peki bunu diyen bu arkadaş kim bu arkadaş?
Ratios.
Tanıştırayım. Profesör Kaushik Ray. Kendisi Avrupa Aterosklerosis Cemiyeti, yani Avrupa Damar Sertliği Cemiyeti'nin <laughs> başkanı arkadaşlar. Burada da isterseniz E, Clinical Lipidology, yani kan yağlarının klinik kan yağları <laughs> dergisinin e, meşhur çok saygın bir dergi. Bu derginin daha önceki dönemlerdeki editörü olan, yani ana kurulundaki Thomas Dayspring ne söylüyor burada? Bu videoyu oynatmadan size direkt olarak söyleyeyim arkadaşlar. Biz diyor e, lipidolojide e, editörken önümüze yayınlanıp yayınlanmamak üzere çalışmalar geldiğinde adam orada trigliserit H D L oranının lafını etmişse daha çalışmayı okumadan direkt olarak çöpe atardık diyor arkadaşlar. Bunlar değersiz. Yani isterseniz burada e, Kaushik Ray ve Thomas Dayspring'i bir kriter olarak alırsınız. İsterseniz Mark Hyman'ı. Hemen şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu noktada. E, iki bin on altıda yazılmış olan Fonksiyonel Tıp kitabı ile, hekimlere yönelik yazılmış olan Fonksiyonel Tıp kitabı ile Türkiye'de fonksiyonel tıp akımını başlatan ve bunun eğitimlerini veren F T A, yani Fonksiyonel Tıp Akademisi olarak biz dünyada, Amerika dahil herhangi bir fonksiyonel tıp akımını basit bir takipçisi olmak zorunda değiliz ve bu akımlardan herhangi biri sahte bilime yol veriyor, geçit veriyor ise biz de bunu yapacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Devam edecek olursak burada e, total kolesterol üç yüz, H D L yüz yirmi yedi, total e, H D L oranı düşük, yani her şey harikaydı, riski çok düşüktü diyen e, Mark Hyman, ki Mark Hyman arkadaşlar fonksiyonel tıbbın kurucusu ve teorisyeni değildir. Mark Hyman e, tabir caizse fonksiyonel tıbbın e, Mehmet Öz'üdür ve fonksiyonel tıbbın yaygınlaşmasında, popüler hale gelmesinde çok büyük katkısı olan bir popüler figürdür. Ki bu kadar büyük bir yanılgı <clears throat> bizle paylaşabiliyor. O yüzden zaten ben burada bir e, daha önceki bir videomda beslenme konusunda Mark Hyman'a güvenebilir miyiz diye bir video çekmiştim. Bunu da isteyenler izleyebilir. Şimdi e, burada Scientific American dergisinde fazla miktardaki iyi kolesterol kalbe zararlı olabilir diye bir başlık atmış ve burada ne söylüyor? H D L kolesterol seksenin üstüne çıktığında diyor, bakın sizin için büyüteyim ben. Risk seksenin üstünde H D L değerleri risklidir diyor. Onun için H D L bizim için anlamı yok arkadaşlar bu anlamda. Ha, egzersiz yaptın, H D L'ni artırdın. Tabii ki sağlığın düzeliyor ama H D L yükseldiği için değil. <laughs> Egzersiz yaptığın için. Yani e, H D L'yi herhangi bir yolla, ister yumurta yiyerek, ister ilaçla, ister niasinle, ne olursa olsun, ister destek ürünle, ister ilaçla, ne olursa olsun, egzersiz dışı bir yöntemle artırdığında sana nokta kadar faydası olmuyor. Egzersizle artırırsan, egzersiz sana faydalı olduğu için H D L de <laughs> faydalı olmuş oluyor aslında arkadaşlar. Orada olay H D L'de değil. Gene burada arkadaşlar e, iki ay önceki bir makale aslında bu Lancet dergisinden henüz iki ay önce, yani Kasım iki bin yirmi üçteki bir makale. Ne söylüyor burada? Gene seksen rakamı bakın. seksenin üstünde H D L'si olanların demans bunama riski yüzde yirmi yedi fazladır diyor. Ama biz burada yani imam cemaat şeklinde Mark Hyman'ı ya da sosyal medyadan e, biz eğer fonksiyonel tıbbı takip ediyorsak e, o zaman farklı şeyler yazıyoruz. Bakın burada e, Nazan Uysal Harzad'ın bir fizyoloji e, öğretim üyesi ne söylüyor? H D L önemli diyor. H D L önemli tabii, seksenin üstünde olduğunda sana ilave risk olarak yazıyor. Ama burada seksen üzeri olmalı diye yazmış saygıdeğer hocamız. seksen üzerinde olmalı diye yazmış. Ve trigliserit H D L oranı önemli, bire yakın olmalı diye yazmış. Tabii Avrupa Ateroskleroz Cemiyeti Başkanı Kaushik Ray ya da Lipidoloji'nin editörü Thomas Dayspring bambaşka şeyler söylüyor. E, bu tabii tamamen bilimi sizin nereden takip ettiğinizle ilişkili. E, bir sonraki videomuzda e, ya da bir sonraki mi bilmiyorum. E, burada yumurta H D L'yi yükseltir mi? Yanıt evet. Ama bunun için bizim için bir anlamı var mı? Yanıt hayır. Bunu anlamış olduk. Peki yumurta H D L değil de total kolesterolü ve L D L'yi yükseltir mi? Bunu bu konuyla ilgili videomuzda tartışacağız. Görüşmek üzere.